Sodexo ve PERYÖN İşbirliği ile Bugünün İşi serilerine devam ediyoruz. Şehre dönüş zamanını, ofislere dönüşünü, dönmeyenleri, dikkat edilecekleri ve bazı ipuçlarını konuşuyoruz. Bugün de Nursel Ölmez Ateş'le birlikte olacağız. O da Borusan'ın İnsan, İletişim ve Sürdürülebilirlik Grup Başkanı ama e, çok uzun yıllar çok büyük kurumlarda da görev yaptı. Ford Otosan gibi, Migros gibi Türkiye'nin büyük markalarını insan kaynakları açısından yönettiği için aslında şu anda onu sadece Borusan olarak değil, insan yönetiminde Türkiye'ye önemli katkılar yapmış uzmanlardan biri olarak görüyoruz. Dolayısıyla bu konuyla ilgili görüşlerini alacağız. Hemen davet ediyoruz. Nursel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Ne güzel bir açılış oldu. Çok onore oldum. Teşekkürler.
Ama gerçeği bu açıkçası. Kaç yıldır yaşımız ortaya çıkıyor ama büyük kurumlarda çok şükür büyük katkılar yapma şanslarımız oldu.
Teşekkür.
Çok büyük popülasyonlar görme şansımız oldu. Onun için hani bir insan kaynakları uzmanı, eksperi, danışmanı gibi de görüşlerinizi almak için davet ettik. Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, peki önce soralım, dönüyor muyuz? Döndük mü? Ne oldu? Eylül farklı başladı mı?
Evet, e, yani şöyle söyleyeyim, e, ofislere döndük, e, ama e, tam zamanlı dönmedik. E, biz hibrit bir çalışma modeli içerisindeyiz. Ben biraz Borusan'dan bahsedeyim, sonra da Borusan dışında çevremden ne duyuyorum biraz onlardan da bahsedeyim. E, Borusan Grubu şirketlerinde biz e, Ocak iki bin yirmi iki yılı itibariyle, yani bu senenin başından itibaren e, artık yeni bir düzen e, tarif ettik, çalışma düzeni tarif ettik. E, ve bu çalışma düzeni bize şunu söylüyor. E, bazı işler var, e, tamamen uzaktan çalışılabilir. Bazı işler var, e, yerinde olmayı gerektiriyor. Dolayısıyla işte çalışma mekanı olarak tarif edilmiş olan yer neresiyse oraya gideceğiz. Bazı şeyler, bazı işler var ki onlar da e, hibrit olabilir. Yani bazı günler e, işte tanımlı e, çalışma yerinden, bazı günlerde uzaktan e, yapılabilir e, dedik ve böyle bir çalışma modeline geçtik. E, doğrusu bu çalışma modeli e, bir memnuniyet yarattı. E, yazın da aynı tempoyla devam ettik. Yani aslında evet biraz tatile girdi araya. E, dolayısıyla bir miktar daha e, o e, tanımlar e, ve e, hibritin, e, işte yerinde çalışmanın, uzaktan çalışmanın biraz daha esnetildiği günler ve dönemler yaşadık. İşte izinlerin ucuna bağlandı bir takım şeyler. Hadi gitmişken yazlıktan e, biraz daha uzun çalışayım ben falanlar oldu belki ama e, nihayetinde çalışma düzenimizi devam ettirdik ve okulların açılmasıyla beraber aslında bir şehre dönüş başladı. O şehre dönüş de ofislere olan trafiği artırdı. Ee, yoksa e, tanımlı E, hibrit çalışma, uzaktan çalışma tanımımızda bir değişiklik yok. Biz şöyle bir tanım yapmıştık, belki merak edilir. E, hibriti şöyle tarif ettik. Bir aylık çalışma süresinin yarısı e, evden e, veya uzaktan, e, yarısı da e, yerinde e, çalışılır. Buna da biz hibrit deriz dedik. E, dolayısıyla e, o yarı zamanı da e, haftanın e, içinde bir akış olsun istiyoruz. Yani böyle ayın yarısı uzaktan, e, yarısı e, işte efendim e, ofisten olmasın. E, haftanın yarısı gibi, iki günü, üç günü gibi gel. E, işte gene öbür haftada gene iki üç günü gibi gel ve bu şekilde bir yüzde elliyi yakala dediğimiz bir dönem var. Çünkü e, sosyalleşmek ve takım olma, aidiyet, bağlılık yaratma gibi duygulardan dolayı böyle tamamen hani e, uzaktan çalışılan bir modeli her rol için çok arzu etmiyoruz. Bazı roller var, evet, bunlar e, daha e, tam uzaktan modelde çalışıyorlar e, ve o şekilde de e, işin sağlıklı yürütülebildiğini gördük. Ama e, bunu belirlerken çalışanlarımızın da, e, yöneticilerimizin de e, sesini, görüşünü e, duyduk, e, aldık. Bu çok önemliydi. Yani tek başına e, şirket yönetimleri veya insan kaynakları ekipleri olarak biz karar vermedik bu rol böyle çalışmalıdır e, diye. E, dolayısıyla çalışan görüşü alınarak yapılan bu değerlendirme sonrasındaki bu çalışma modeli, yani inanın kışın da işledi, e, zor zamanlar geçirdik. E, yazın da e, tatil dönemleri gördük, gene e, işlevselliğini korudu. E, dolayısıyla böyle bir çalışma modeli içerisinde biz devam ediyoruz. E, ama e, hani döndük mü sorusunun altında biraz şeyi de hissediyorum. E, böyle e, tam hani pandemi e, koşullarının biraz daha artık hani azaldığı, Covid'e karşı biraz daha aman artık ne yapalım, olduysak olduk ya da olacaksak olacağız dediğimiz e, bir rahatlığa geldiğimiz bir dönemde e, pandemiden dolayı, e, yani sebebinin ne olduğu önemli, pandemiden dolayı uzaktan çalışmayı e, tarif eden e, veya kabul eden yönetimler, e, evet artık pandemi de bitti, tatiller de yapıldı, dönüyoruz. Hani ofislere de beş gün gelinsin artık. En fazla işte hani bir gün olur e, ve e, esneklik de buraya kadardı gibi şeyleri de hani ben kendi sosyal çevremdeki arkadaş dost sohbetlerinden, işte meslektaşlarımla yaptığım sohbetlerden bunu uygulayan e, şirketler olduğunu da duyuyorum.
Ben çok güzel bir makaleni okumuştum. Borusan Turuncu'da aslında iç yazdığınız yazılar içinde pandemik eşitsizlik diye.
Hı hı. Evet, evet.
Orada da aslında pandemi, uzaktan çalışma, yakından çalışma vesairenin getirdiği eşitsizlik hallerinden bahsediyordu. Bu da herhalde bu Eylül'le birlikte aslında daha önce başladı ama buna kalıcı olarak giren firmaların dikkat edeceği şeyler olacak değil mi?
Evet.
Bu pandemik eşitsizlikten birkaç söz etmek ister misin yakalamışken?
Evet, ya pandemik eşitsizlikle biz şunu tarif ettik. E, o dönem e, mecburiyetten dolayı e, uzaktan çalıştığımız, evde olduğumuz e, ve sadece e, çalışma hayatının değil, e, okulun da e, evde e, olduğu bir dönem yaşadık ve o dönem gerçekten Çalışan e, anneler için, çalışan kadınlar için özellikle zor bir dönemdi. Çünkü e, hem e, çocuğunun e, okul, e, yani okula bağlanması, işte Zoom'a bağlanmak mesela e, ilkokul çocukları için e, kolay değildi ve hani bazı okullar bunu daha kolay yönetti. Bazıları her ders ayrı bir şifreyle Zoom'a girdi falan. Şimdi bunlar mesela e, annenin e, üzerindeki bir sorumluluk gibi görüldü. İşte derse bağlanacak e, çocuğun yanına gidiyor, işte şifreyi giriyor, bağlanıyor, o derse giriyor. O sırada o e, normal işini, toplantısını yapmaya çalışıyor. E, çocuk işte e, öğlen e, oluyor, acıkıyor, bir yandan yemek yapmaya çalışıyor. Evin bütün sorumluluğu ve e, düzeni, e, yani hem okul hem iş ve hem ev düzeninin kadının üstünde olduğu e, bir dönem yaşadık. E, tabii ki bu konuda e, şanslı olan e, kadınlarımız da eminim vardı, vardır diye tahmin ediyorum. E, toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik bu kavramlarda hayatı paylaşmak, e, daha eşitlikçi bir yaklaşımı evin içinde de sürdürmek, sorumlulukları paylaşmak konusunda bilinçli olan erkekler ve babalar eminim bu anlamda destek olmuşlardır. Ama maalesef hani o seviyede değiliz, dünyada da değiliz, Türkiye'de de değiliz. Dolayısıyla da kadının bu noktada gerçekten hani burnout yaşadığı, nedir? Tükenmişlik duygusu yaşadığı, yetemediğini hissettiği, çok yorulduğu, tükendiği e, durumlar ve e, dönemler yaşandı. E, bu dönemlerde e, gerek e, kadın kendi tercihiyle e, ben artık e, ara vermek istiyorum ve bu şekilde yürütemiyorum dedi ve iş hayatından koptu. E, gerek e, bu bir performans problemi olarak e, yansıdı ve bu performans problemi maalesef e, bu koşulların e, ne olduğunu, evdeki koşulların ne olduğunu fark edemeyen yöneticiler tarafından e, tolere edilmediği durumda e, bir e, gene düşük performans ve e, iş çıktılarına yönelik bir sorun haline geldi. Gene bu da gene kadının iş hayatından ve e, kopmasına e, sebep veren e, konulardan biri oldu. Hani bunların hepsini düşündüğümüz zaman e, pandemi dönemi maalesef e, en nihayetinde e, kadının e, iş hayatından e, kopması, işini kaybetmesi eşittir ekonomik bağımsızlığı üzerinde bir baskı yaratması, ekonomik özgürlüğü üzerinde bir baskı yaratması anlamına da e, geldi. Böyle bir dönem yaşadık, çok tatsız bir dönemdi. E, tabii ki e, bütün ekonomiler e, daraldı ve istihdam problemi yaşandı. İşsizliklerin arttığı günler ve dönemler yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz. Ama e, işini kaybedenlerin içerisinde kadın ve erkek oranlarına baktığımız zaman kadınların daha yüksek olduğunu gördük. E, veya e, şu an çok üzerinde durduğumuz bu e, çalışanımızın refahını korumak ve bütünsel iyilik haline yatırım yapmaktan bahsediyoruz. Yani hem maddi hem de manevi ve psikolojik iyi olma haline yatırım yapalım diyoruz. Çünkü o zorlukları en fazla o pandemi döneminde e, gördük, deneyimledik, yansımalarını fark ettik. Gene bu dönemde e, e, bütünsel iyilik haline e, ne en çok zarar e, gene e, kadın ve erkekler arasında bir kıyas yapıldığında kadınlarda oldu. E, pandemik eşitsizlik yazısını o dönem bu duygularla e, gene ben de benzer bir belki e, zorlanma duygusuyla e, kaleme almıştım diyebilirim.
Gerçekten güzel bir yazıydı, güzel de bir özet oldu. Aslında Back to City, hayatımıza geri dönüş derken ve yeni formatlarla geliyorken dikkat etmemiz gereken konular tabii ki İK süreçlerinde bir sürü şey oluyor. Bu performans nasıl ölçülecek, devamlılık, izinler vesaire. Ama bir de diğer taraftan dediğin gibi bir sürdürülebilirlik konusu da var eşitlikte.
Evet, evet.
Bir iletişim konusu da var. İnsanların birlikte nasıl çalışacağını organize etmek. O yüzden e, bu insan iletişim ve sürdürülebilirliği birlikte yönetmenin hakikaten kıymetine inanıyorum. Çok da doğru bir karar olmuş. Çünkü birbirinden kopuk düşünemeyiz herhalde onları.
Evet, e, sürdürülebilirlik ve e, insan e, konusu birbiriyle gerçekten çok anlamlı ki genelde sürdürülebilirlik başlıklarımızın içerisinde bizde iklim, insan, inovasyon var. Sürdürülebilirlik deyince genelde ilk akla gelen e, iklim oluyor. E, dünyanın sürdürülebilirliği ile ilgili konular ve kavramlar e, aklımıza geliyor. E, ama e, insan ve yetenek aslında hani en temelde e, yetenek de e, kurumların sürdürülebilirliği için son derece kritik. Çünkü kurumların e, iş stratejilerini hayata geçirecek olanlar da yetenekler ve liderler. Bugün içinde bulunduğumuz dönem çok ciddi bir yetenek kıtlığı yaşanıyor. Türkiye'de ve dünyada gene e, çok e, ayrı noktalara düşmüyoruz. E, ve e, yeteneğin e, kurumsal şirketlere çekilmesi, elde tutulması ve iyi performans gösterebilmeleri için de e, kurumların e, stratejilerini gözden geçiriyor olmaları gerekiyor. Hani bunu sadece insan kaynakları stratejilerimizi e, gözden geçirelim e, tadında söylemiyorum. E, bu gerçekten e, iş stratejilerinin hayata geçirilebilmesi ve kurumun sürdürülebilirliği için son derece kritik. Şimdi burada ne var e, hani dersek, hani bu e, bugünün işi işte back to office e, diyoruz. Hani burada bir e, trend var, bir ana akım var. Onu bir iyi okuyabilmek lazım. O ana akım da e, gençlerin e, özgürleşme isteği. Yani biz şimdi e, artık e, aslında e, çocuklarımızı işe alıyoruz. Yani yaş olarak bakıldığında işte benim yirmi bir yaşında bir kızım var. E, bir iki sene sonra hani iş hayatının içerisindeki bir birey olacak. Biz onları yetiştirdik ve e, beklentilerini e, biliyoruz. Nasıl çalışmak istediklerini biliyoruz. Kurumsal hayata nasıl baktıklarını evdeki o sohbetlerden ve diyaloglardan çok rahat takip edebiliyoruz. E, Ve e, bunu takip e, edip stratejilerimizi e, gençlerin beklentilerine ve ihtiyaçlarına göre e, uyumlandırırsak sürdürülebilirliği yakalarız e, ve gençleri e, o kuruma e, çekebiliriz diye düşünüyorum. Burada şimdi e, en temelde hani bugünün de konusu ofiste miyiz değil miyiz konusu. Gençler e, haftanın beş günü e, sabahtan akşama e, tüm mesai saatleri içerisinde tanımlanmış olan bir süre içerisinde iş yapma kavramını e, kendileri için idealize edemiyorlar, etmiyorlar, istemiyorlar. Çok hani net bir şekilde dile gelen bir konu bu. E, bizim için, bizim jenerasyonda hani iş iş yerinde yapılır, işte mesai saatleri içerisinde yapılır gibi bir kavram vardı. Farklısını bilmiyorduk, zaten internet yoktu hayatımızda. Ee, ama şimdi bugün bakıldığı zaman e, zaman ve mekandan bağımsız bir çalışmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla gençlerin e, ben bilgisayarımı aldığım ve internete erişimimin olduğu bir noktada her yerde işimi yapabilirim. E, ve e, aslına bakarsanız e, her zaman da yapabilirim. Yani iş ve özel hayat entegrasyonunu sağladığı takdirde belki gündüz saatlerinde değil de akşam saatlerinde çalışmayı da tercih ediyor olabilir ve gününü, yani işbirliği saatlerini e, ayrı ama bireysel ve konsantre çalışması gereken saatleri ayrı e, düzenleyerek, yani e, otonomi kullanarak, kendi çalışma programını belirleyerek e, çok rahat e, iyi performans gösteren, yüksek çıktılar üreten e, bir jenerasyonu görüyoruz ve deneyimliyoruz. Şimdi bu esneklik, bu özgürleşme isteği, e, bu otonomiyi kullanarak gene çok iyi sonuçları üretme durumunun olduğu noktada e, hayır efendim bizim kurallarımız e, işte böyledir. E, sen e, işte beş gün geleceksin, e, erken de çıkmayacaksın. E, bizim çalışma düzenimiz budur. E, bu e, işte kurumların yetenek boyutundaki sürdürülebilirliği için en büyük bariyer. Yani bu, bunun mutlaka değişiyor olması gerekiyor. Ve biz bunu yaptık ama o dönem pandemi vardı, sağlık riski vardı, işte o yüzden yaptık ama şimdi artık hiçbir şey kalmadı ortada. E, bir risk yok. E, geleceksin, gelen geliyor, sen de geleceksin. Hani bu hayat böyle, alışsan da iyi olur. E, hani tadındaki e, konuşmalar ve diyaloglar e, maalesef gençleri e, hem e, iş hayatında kurumsal perspektif eğer bu ise, ki her şirketin böyle olmadığını biliyorum ama kurumsal perspektif eğer bu ise bunu istemiyorlar. E, eğer Türkiye'deki çalışma düzeni ve yaklaşımı bu ise o zaman Türkiye'yi de istemiyorlar. E, ve o esnekliğin, e, o çevikliğin, e, o e, otonominin, yani kendi kendini yönetebilme becerisine haiz olan bir insan, ben kendi e, sorumluluklarımı alırım e, ve kendimi e, yönetebilirim. E, buna da saygı gösteren bir kurumda ve yerde çalışırım duygusuyla ilerliyorlar. Şimdi dolayısıyla bizim dinamiklerimiz ve yönetmemiz gereken noktalar sanırım bunlar.
Bir insan kaynakları tepe yöneticisi olarak ya da herhangi bir kurumun İ K yöneticisi olarak artık zaten insan kültürü organizasyonu bir arada bakıp O kadar büyük bir iş listesi oluşturuyoruz ki bu yeni çalışma düzeni düzenlenecek, ona uygun kontratlar hazırlanacak, ona uygun yan haklar, ücretlendirme yapıları dizayn edilecek.
Evet.
Bunun iç iletişimi güzel yapılacak, full gelenler, gelmeyenler. E buna uygun insanlar alınacak, belki bazıları part-time olacak.
Evet.
İnanılmaz bir iş yükü var değil mi? Tam bir transformasyon.
Yani tam bir transformasyon, evet, tam olarak söyleyeceğim benim de oydu. Eee, tam bir transformasyon. Eee, yani herhâlde tekrardan, eee, bir dönem baktık süreçlerimizi, eee, tekrar gözden geçirdik, eee, vesaire. Eee, İK camiası olarak bunu söylüyorum. Eee, işte daha dijitale taşıdık, daha modernize ettik falan. Eee, ama şimdi, eee, o yaptıklarımızı bir kenara koyup ya da onları yıkıp, çünkü yıkmadan yenisini yapamıyorsunuz. Eee, yenilerini yapma cesareti ve motivasyonuna sahip olmamız gerekiyor. Çünkü öyle bir ihtiyaç var. Ya yok bizim sistemlerimiz, süreçlerimiz de çok iyiydi. Yani hani işte biraz düzeltiriz, makyajlarız. Eee, değil yani konu gerçek anlamda bir transformasyon. Çok da güzel söyledin, kültürden başlayan bir transformasyon. Yani, e, bize, e, kültür söyleyecek süreçlerimizin, organizasyonlarımızın, sistemlerimizin nasıl olması gerektiğini ve o kültürel prensiplerle uyumlandırarak bunlara sil baştan tekrardan bakıyor olmamız gerekecek. Yani biz performansı nasıl ölçeriz? Belki çok az gördüğümüz bir kişinin potansiyelini nasıl değerlendiririz ve onlarla ilgili terfi atama kararları veririz? İşte, e, burada farkında olmadığımız ön yargılarımızla acaba hareket etmekten kendimizi nasıl korur ve disipline ederiz karar vericiler ve yöneticiler olarak? Yani hem sistem ve süreçler olarak hem duygusal faktörler olarak o kadar çok üzerinde çalışılması ve kafa yorulması gereken bir dönem var ki hani bu, e, bir korkutabilir, iki heyecanlandırabilir. Beni çok heyecanlandırıyor. Ben böyle bir sürecin içerisinde tekrardan, e, insan, kültür gibi konuların yapılandırılması, e, bunların doğru bir deneyime dönüştürülmesi ve, e, aktarılması ve bu sayede de, e, sürdürülebilirliğin sağlanıyor olmasını çok değerli buluyorum, çok öne-, önemsiyorum. E, o yüzden, e, sanki tüm kurumların bu perspektiften benim kültürümün, e, o sürdürülebilirliği sağlamak adına, o yetenek stratejisini şekillendirmek adına nereye doğru evrilmesi gerekiyor ile başlayan bir yolculuğa çok geç kalmadan sanki adım atması gerekirmiş gibi geliyor.
Tam olarak insan kaynaklarının da rönesansı, mesleğin de rönesansı.
Evet, evet, evet.
O kadar güzel özet oldu ki hadi gidip çalışalım artık.
Hadi gidip çalışalım dedirtti.
<laughs> Çok iş var üstümüzde.
<chuckles>
Çok teşekkürler katkıların için. Harika bir özet oldu. Gerçekten dönüyoruz ama nasıl dönüyoruz?
Ben teşekkür
Nasıl organize olmalıyız? Hani o, o maraton, e, sürecek birazcık daha.
Evet.
Çok öneriler için, katkılar için teşekkür ederiz. Sizi izlemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Ben de beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir seri olmuş. Ağırlandığım için, bu serinin içerisine katıldığım için ben de çok mutlu oldum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.